Sakaryalı vatandaşlara insanları mı hayvanlardan korumalıyız yoksa hayvanları mı insanlardan korumalıyız diye sorduk.
Güzel bir soru. İnsanları hayvanlardan koruyalım.
Peki neden, bunun için ne yapabiliriz?
Şöyle söyleyeyim, televizyonda zaten görüyoruz. Hayvanları alıyorlar bir hevesten, evlerinde bakıyorlar. Ondan sonra bakılmayacak durumda olduğu zaman hayvanları sokağa salıyorlar. Bu da iyi değil yani. Benim görüşüm. Ondan sonra da türeme oluyor. Sokakta çocuklar falan saldırılıyor vesaire vesaire. Herkese saldırıyor. İyi bir şey değil yani bana göre.
Bence hayvanları insanlardan korumak lazım.
Peki neden?
İnsanlar biraz daha zalim. Hayvanlar sıkıştırmayınca çok onlar bir şey zarar vermezler bize. Yani insan çok öyle bir şey değil. İyilik yapınca ısırabiliyor.
Bence o sokak hayvanlarını koruma altına almak gerekiyor. Ama insanlar da ona göre onlardan korumak gerekiyor.
İnsanları hayvanlardan korumalıyız.
Peki neden?
Neden? Çünkü insanlar zevk için hayvan alıyorlar ve sonra zevkleri bittikten sonra sokağa atıyorlar. Ondan sonra sokak hayvanları diye geçiniyor.
Yani şimdi şöyle, zamanında aşılama olursa, her şey olursa yani tabii ki de insanları korumamızı veya insanları kimse kimseyi korumasına gerek yok. Zamanında aşılama olursa, kısırlaştırma olursa böyle şeylere gerek kalmaz. Ne hayvanlar insanlara zarar verir, ne insanlar hayvanlara zarar verir.
Kızım ben kendim hayvancıyım zaten. Bir sürü köpeğim de var, hayvanım da var, koyunum da var. Artık buraya söylenecek bir şey yok.
Yani hayvanları insanlardan.
Hayvanları tabii yani illaki. Nedir yani bu rezillik, ben onu anlamadım zaten.
Bence hayvanları insanlardan korumalıyız. İnsanlar daha kötü.
Peki neden?
Neden? Çünkü hayvanlar biliyorsunuz yani onlar şuursuz varlıklardır. İnsanlar ise şuurlu varlıklardır. Her bir kötülüğü yapabilirler. O yüzden.